Hani nerede e, o aşılar? E, Sağlık Bakanlığı'na şey yapmayayım. Onun da yetkisi bir yere kadar ya. Adam nereye kadar yetkili olabilir ki zaten e, baktığımızda. Müsteşar bile ondan daha yetkili durumda. E, geçen seneki o e, protokolden sonra demişti geçen e, hafta. Efendim işte gelecek hafta yüklü miktarda aşı gelebilir diye. Vallahi bir hafta doldu gördüğün gibi. Aşı maşı gelmedi. Şimdi Avrupa Birliği diyor ki e, açık ve net olarak bizim bir tane standart ilaç kuruluşumuz var. Oradan e, bu ilaçların denetimini sağlar. Şimdi buradan bir tartışma başladı. Tartışma şu. Vay efendim insan haklarına aykırıdır bu. Sen daha faz üç çalışmalarını bile açıklamazken, inatla bunu yapmazken, e, efendim başvurunu bile yapmazken o e, şirkete, ki bu Sinovac aşısının geldiği noktadır arkadaşlar. Hala daha başvurusu yoktur. Hala daha faz üç açıklaması yapılmamıştır. Ve biz Türkiye, biz Endonezya, Brezilya gibi ülkeler e, arkadaşlar e, bu aşıyı kullanıyor.